Evet ben dahil sevgili yaylar, bakalım on sekiz yirmi dört Kasım arasında bizleri neler bekliyormuş. Artık yeni formatımızı biliyorsunuz zaten. İki tane en eski, iki tane en yeni destemden, iki tane en eskiden, iki tane de minnoş favori destemden toplamda altı kart açıp bunları bizim için yorumlamaya çalışacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu aralar videolar gecikiyor çünkü randevulardan hakikaten fırsat bulamıyorum. Ee, birazcık gecikmeler yaşanıyor, o yüzden şimdiden sizden çok özür dilerim. Hadi bakalım biz sevgili yaylar için ilk kartımızla başlayalım. Dünya kartı. Direkt en özel kartla başladık. Dünya kartı neydi? Ee, artık bir takım şeyleri, başladığımız bir takım olayları sonuca ulaştırma. Aa, nedir? Hayatımızda aynı zamanda dünya kartı şunu sembolize eder. Hayatımızdaki bir sonraki level, sonuca ulaştırmayı sembolize eder. Yani nedir? Çok uzun dönem bir e, beraberliğimiz vardır. Evlilikle tamamlanması veyahut işte e, bayağıdır uğraşıyoruzdur bir takım işler için olması için, bunların sonuca ulaşması gibi. Aynı zamanda e, sınav, sınavdan başarıyla ayrılma, e, kariyer atlama, zam alma, e, şehir değiştirme, ülke değiştirme, e, vatandaşlıkla ilgili olayların olumlu sonuçlanmasını sembolize eder. Aynı zamanda bu kart e, bizler için sevgili yaylar. Fakat e, der ki evet her şey güzel e, ama şöyle de bir şey var. Der ki her şeyin güzel olması için şu soruyu kendine sorman lazım sevgili yay der bu kart bizlere. Bitirmeli mi, başlamalı mı? Hadi bakalım. İkinci kartımız biz yaylar için. Richard e, Meçey. E, Kılıçların Şövalyesi. Kılıçların Şövalyesi de nedir? E, en büyük özelliği şey der bize aslında sevgili yaylar. Der ki cesur, kararlı ol, hedefini belirle, ileriye atıl sevgili yay. Eğer bunları yaparsan hiçbir şey seni durduramaz. Çünkü klasik tarotta, e, klasik tarot kartında hatırlayacağınız gibi neydi? Şövalye atın üstünde dört nala giderken ileriye doğru böyle atılmış kılıcıyla beraber. Yani nedir? Bu tarz birini durdurabilme ihtimaliniz var mı? Kesinlikle ve kesinlikle yok. O yüzden de der ki sevgili yay, cesur, kararlı ol, hedeflerini belirle ve ileriye atıl. Hadi bakalım. En eski destemin ilk kartıyla başlayalım. Biz yaylar için.
Kutlama kartı çıktı. Kupaların üçlüsü. Kupaların üçlüsü de nedir? Bol bol dedikodu yapacağımız bir dönemi sembolize eder. Parti hazırlığı, arkadaşlarla bir yere gidip kutlama, diploma, sınav verme e, veyahut evlilik hazırlığı, evlilikle alakalı ciddi bir takım konuşmalardan sonra yaşanacak mutluluğu sembolize eder. Aynı zamanda bu kart sevgili yaylar. Fakat bir de bu kart şeyi sembolize eder. Aşırı hoşgörüyü. Der ki onun balansını çok iyi ayarlaman lazım bu dönem sevgili yay. Çünkü aşırı hoşgörü gösterirsen de kullanılmaya açık bir hale gelirsin der bizlere bu kart. Hadi bakalım. Son kartımız bu destenin sevgili yaylar için. Sevgili yaylar, asaların dokuzlusu. Asaların dokuzlusu da nedir? Dayanıklılığı sembolize eder. Metaneti, son kalan. Yani artık son kalan sen oldun ve kazandın. Der ki kazanacaksın. Her ne olursa olsun kazanacaksın. Fakat bu hiç de kolay olmayacak der. Kan ter gözyaşı der bu kart bizlere. Ve senin kendi başarın olacak der. Ee, aynı zamanda ne diyebiliriz? Ve bu kart der ki başarıya ulaşacaksın. Fakat o başarıya yürüdüğün yolda yaşadıklarından ders çıkart ve bunları asla ve asla unutma der bu kart bizlere. Aynı zamanda büyümeyi sembolize eder. İş konusunda veya aşk konusunda bir sonraki level diyebiliriz. Bunun için sevgili yaylar. Hadi bakalım geldik en minnoş desteme. Vay, bu hafta çok iyi şeyler çıktı sevgili yaylar. Hadi bakalım ilk kartımız. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Ee, tılsımların sekizlisi. Tılsımların sekizlisi de nedir? Der ki bu dönem mükemmelliyetçi olacağımız, işimize konsantre olacağımız bir dönemi sembolize eder bizler için. Aynı zamanda da der ki e, bu dönem e, birilerinin tecrübesinden yararlanabilirsin der. Veyahut da şunu diyebiliriz. E, birileri senin tecrübelerinden yararlanabilir. Yani bu dönem e, belki kurs açmak istiyorsunuzdur. E, bir iş kolunda profesyonelsinizdir ve online bir kurs açmak istiyorsunuzdur veya offline de olabilir. Bir kurs açmak istiyorsunuzdur ve bunun için tam zamanı der. İnsanlarla tecrübelerini paylaşabilirsin der bu kart bizlere. Aynı zamanda kendi işini kurmayı veya kendi işini kurmayla alakalı ciddi planlamalara başlayacağımız süreyi de sembolize eder aslında bu kart bizlere. Ekstradan da yaratıcılığı sembolize eder ve der ki yani e, özellikle grafik, design, tasarımla uğraşan arkadaşlar için e, çok iyi bir karttır. Bu dönemler böyle gayet mükemmelliyetçi olacağınız bir dönem ve hakikaten çok güzel dizaynlar oluşturabilirsiniz der bu dönemde. Hadi bakalım. Lola beni rahat bırakmıyor. Son kartımız biz yaylar için. Lolacığım yeter artık, rahat bırak ayaklarımı. Uhu, kupaların ası. Son noktayı da koydu yani kupaların ası. Sevgili yaylar, mükemmel kartlarımız çıktı bu hafta. Sevgili yaylar diyor ki o kadar mutlu olacaksın ki diyor, mutluluğu dolu dolu yaşayacaksın. Seni heyecanlandıran o kadar güzel olaylarla karşılaşacaksın ki diyor. Bunu bakın beş tane su çizgisi var. Bunu beş duyu organınla hissedeceksin diyor. Bu kart bizlere yeni duygular diyor, yeni maneviyat diyor bize aynı zamanda. Dileğin kabul olur diyor. Kader hediyesi diyor bu kart için. Evlilik kartıdır aynı zamanda. Ve der ki sağlık. Sağlık konusunda da ufak tefek kırgınlıkların varsa çok çabuk sağlığına kavuşacaksın bu dönemde sevgili yay diyor bu kart bizlere. Hakikaten inanılmaz güzel kartlar çıktı bu hafta biz sevgili yaylar için. Evet sevgili yaylar, bizler için on sekiz yirmi dört Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.